Merhaba, araç muayene Asım Kaya. Bugün muayeneye gelen bir aracı muayeneden çıktıktan sonra torse biletten kurtarıyor, hortum kopuyor ve böyle gördüğünüz gibi geri kayıyor. Geri kaydığı zaman gidiyor böyle iki tane servis arabasına, yani torse çıkıyor. Torse çıktığı zaman tırdan böyle iki tane servis arabasını birbirine vuruyor. Gördüğünüz gibi. Büyük bir kaza oluyor burada. Polis geliyor işte, tutanağı falan. Şöyle üstten de bir çekeyim size. Görünme babında. Çok büyük kaza. İki arabayı da biçmiş. Araç muayene istasyonu 10. yıl burası. Evet. Gördüğünüz üzere torse tırdan kurtarıyor. Rampa olduğu için burası kayıyor. Bir iki arabaya. İki servis arabası birbirine vuruyor. Parçalıyor arabaları. Evet. Görüyorsunuz. İşte dikkatli olmak gerekiyor. Kaza geliyorum demez. Arabaların ikisi de bert. Servis arabaları ikisi de gitmiş durumda. Biletlere dikkat edilmesi gerekiyor. İyi bağlandığından emin olması gerekiyor. İşte bu şekilde sonuçlar doğurabiliyor. Rampaya bak vurduğu zaman öyle gördüğünüz gibi orada boşalıyor geri geri. Burada park halinde olan iki aracı bitiyor. Allah'tan yaralanma, kaza falan bir şey olmamış. Arabalar boştu. Burada çekmiş duruyorlar. Vurduğu gibi böyle gördüğünüz gibi kaza kaçınılmaz. İşte nasıl boşalmışsa gelmiş buraya vurmuş. Evet.
Dikkat edilmesi gerekiyor. Bağlandığından iyi emin olması gerekiyor. Çünkü bunların bileyde iyi bağlanması gerekiyor. Bilekten çıkmaması gerekiyor. Bilekten çıktığı zaman işte yüklü olsa daha berbat. Buraya da burada duran 5-6 araç var. Hepsini birden biçebilirmiş. Allah'tan burada gelmiş böyle kalmış. Ekipler gelmiş şimdi. Şoförler herhalde biraz kavga etmiş. Minibüslerin sahipleriyle bu dorsenin sahipleri. Şimdi şoförler polis gelmiş. İşte ayırmış. İşte şimdi tutanak mutanak yazılıyor. Çok geçmiş olsun dedik. Araç muayeneden hayırlı günler.